İman etmeyenlere de iman nasip eyle.
Amin.
Kötü olan şeyleri bizlere kötü olarak göster Ya Rabbim. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahları Ya Rabbi bizlere bunları kötü olarak göster. İşlemekten bizi vazgeçir Ya Rabbi.
Amin.
Senin sözün en doğru sözdür. Sen adalet sahibisin. Kimseye zulmetmezsin. Zulmedenlerden de kurtar. Memleketimizi, milletimizi, vatanımızı semavi ve arazi, diğer düşman insanların memleketimize kem gözle bakanların şerrinden de bizleri, memleketimizi, milletimizi Ya Rabbi muhafaza eyle.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi için, senin rıza-i şerifin için, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati için, senin cemalini görecek şekilde bize kulluk yapmayı nasip eyle. Resulullah Efendimizin mahşerde sancağı şerif altında cümlemizi, aba ecdadımızı haşr ve cem eyle ya Rabbim. İkra kitabek denildiği zaman güzel defterlerimizin okunmasıyla huzuruna Kur'an ile çıkmayı hepimize nasip eyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnna enzelnâhu fî leyletil kadr.
İnna enzelnâhu fî leyletil kadr.
Ve mâ أدراك ما ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Bir daha okuyoruz. Arada falso verelim. Tekrarlayın çocuklar.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Olmadı yine. Tekrarlıyoruz. Dikkat edin, elime bakın. Evet.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Selamun hiye hatta matla'il fecr.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Selamun hiye hatta. Bir daha söylüyoruz.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allahu Ekber.
الله Ekber.
Hiye işte o gece var ya işte hiye. Selamet, emniyet, korku değil. Güven içerisinde sabahlara kadar kulların ibadet etmesi için Cenab-ı Hak melekleriyle bizleri koruyor. Hem dünyada hem ahirette bu yolda olduğumuzu Allah melekleriyle de şahitlik ettirsin inşallah.
Amin.
Ömer, sen olmasan sure kalıyordu be. El Fatiha. Bizim Mahmut da görsün. Mahmut. Değil mi Mahmut? Mahmut Hureyre. Ebu Hureyre. Niye Ebu Hureyre diyor çocuklar?
Kediye.
Ebu Hureyre radıyallahu anh en fazla hadis rivayet eden bir sahabe. Çok zekiymiş. Kedileri çok sevdiği için, hatta kedi de bizim hani var ya, bizim koltuğa oturuyor ya kedi, biliyorsunuz. O da şu şeyin üzerine, rıdanın üzerine oturmuş. Onu da rahatsız etmemek için kaldırmamış. Resulullah Efendimiz bunu duyunca Ebu Hureyre adını koymuş. Kedilerin babası. Mahmut da kedilerin babası. Mahmut kedilere iyi bakıyor değil mi? Şimdi bak herkesin bir ibadeti. Şimdi bak belki Mahmut'un ibadet ediyor ama onlara yaptığı ibadet bakarsın daha şey. Biliyorsun bir hanım kediyi evinde sıkıştırmış. O taraftan bu tarafa kovuyor, o taraftan bu tarafa kovuyor. Kedi zıplıyor biliyor musun? Ona eziyet ettiğinden dolayı Resulullah Efendimiz o hanım cehennemliktir demiş. Düşünebiliyor musunuz? Bir köpek ağzını açmış, dilleri sarmış sıcaktan. Oradan geçen bir zat da ayağını çıkarmış şu ayakkabısını, doldurmuş oya su inmiş, suyu doldurmuş, o hayvana su vermiş. Resulullah Efendimiz demiş ki o da cennet. Görüyorsunuz bizim dinimizde hem hayvana verilen önemi, her şeye önem verir bizim dinimiz. Çünkü ahirette uhşuru, ne diyor Kur'an? Ve huşren nâs. Ya ne diyor? Değil mi? Şimdi bütün vahşi hayvanları dahi videl vuhuşu huşrat, haşrolunacak. Bütün vahşi hayvanlar da haşrolunacak orada. Kimin kimde hakkı varsa Allah katından alacak. Allah zerre kadar zulmetmez. Ve mâ rabbuke bizallâmin lil abid. İnnallâhe lâ yazlimu miskâle zerre. Çok ayeti kerime var Kur'an-ı Kerim'de.
Elinizle yaptığınız cezadan dolayı ceza çekiyorsunuz, günahlarınızdan dolayı. Herkesin üzerine gelen kötülük kendi nefsinden dolayıdır çocuklar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Esâbeke min hasenetin feminallah. Size gelen her iyilik Allah'tandır. Ve mâ esâbeke min seyyiyetin femin nefsik. Size gelen bütün kötülükler yaptığınız hata ve kusurdan dolayıdır. Onun için başımıza herhangi bir şey gelirse hemen kendimize çeki düzen vereceğiz. Ayağımız takılıyor demek bende bir hata var. Herhangi bir musibet geliyorsa demek ki benim bir hatam var. Allah hepimizden razı olsun. Teşekkür ederim. Aferin bana.